Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
İşte teşkilat, işte lider. Van hazır mıyız?
Biz partimizin bizim için, Doğu için, memleketimiz için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Allah'ın izniyle AK Parti Van'da da partisini büyütecek, geliştirecek, herkesini kucaklayacak, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Bu sadece bir kongre değildi, bu yeni bir başlangıç, güçlü bir duruş ve geleceğe verilen büyük bir sözün adımıydı. Şimdi o sözün ardından geçen beş ayın hikayesine tanıklık edeceğiz. Kongremizin ardından gençlik ve kadın kollarımızı sekizinci olağan kongreye uğurladık. Her biri dava bilinciyle yola çıktı. Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'u iftar programımızda ağırladık. Yerel Yönetimler Başkanımız Sayın Mustafa Demir'in katılımıyla dört bin beş yüz kişinin yer aldığı büyük bir vefa buluşması gerçekleştirdik. Davamıza emek verenlerle aynı çatı altında bir araya geldik. Ramazan ayında teşkilat üyelerimizle birlikte ihtiyaç sahibi aileleri ziyaret ettik. yedi bin yardım kolisini hanelere ulaştırarak sofralara bereket, gönüllere umut taşıdık. Sosyal Politikalar Başkanımız Sayın Fatma Betül Sayan Kaya'nın katılımıyla Van'da bir ailenin evine misafir olduk. Gençlik kollarımızla birlikte vatandaşlarımıza iftarlık dağıttık.
İl başkanlığımız sürecinde destek verenler, tebrik edenler, çiçek gönderenler, bizzatihi gelip bizi ziyaret edenler tüm kardeşlerimizden, büyüklerimizden, her kesimden çok teşekkür ediyoruz.
İl genelinde on üç ilçemizde muhtarlar toplantıları düzenledik.
De muhtarlar toplantımızı bugün finalini yaptık. Muhtarlarımızın talep ve sıkıntıları, ilçelerimizin ve mahallelerimizin eksiklerini projeye dahil edilerek muhtarlarımızın ve ilgili kurumların bir araya getirip teşkilatlarımızla beraber üç ay içerisinde yapılması gereken hizmetleri yapması konusunda bugün bir final toplantımızı yaptık. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Memleket Partisi Van İl Başkanı ve dört yüz kişilik teşkilatıyla birlikte istifa ederek AK Parti'mize katıldılar. Bu güçlü katılım, davamıza olan güvenin ve milletimizin ortak hedefte birleşme iradesinin açık bir göstergesidir. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Fatih Kacır'ın ilimizi onurlandırdığı bu ziyaret kapsamında Van'ın kalkınmasına katkı sunacak birçok önemli açılışa ve törene katılım sağlandı. Yıllardır umutla beklenen, Van'ın kalkınmasında dönüm noktası olacak o büyük gelişmeyi Muradiye'de yerli ve milli kaynaklarımızdan biri olan petrolün çıkarılacağı müjdesini hemşehrilerimizle gururla duyurduk. Muradiye'de devam eden dere ıslahı ve kültür merkezi inşaatını yerinde inceledik. Hem çevre güvenliği hem de sosyal yaşam kalitesi için büyük önem taşıyan bu projelerin her aşamasını titizlikle takip ediyoruz. Zorlu coğrafya güçlü iradeyle aşılır. Van Bahçesaray yolu beş ay süren kapanmanın ardından İl Başkanımız Abdulahat Arvas'ın yoğun girişimleriyle yeniden ulaşıma açıldı. Karayolları on birinci Bölge Müdürlüğü ekiplerinin on iki saat süren kesintisiz çalışmasıyla yol vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Başkale'de yapımı devam eden yetmiş beş yataklı yeni devlet hastanesinin şantiye alanını yerinde inceledik. Yıllardır süregelen bir husumet, birlik ve kardeşlik çatısı altında son buldu. Aşiretler arasında sağlanan barışla sadece iki aile değil, bir toplum nefes aldı. Aynı anlayışla Sırrı Süreyya Önder'in taziyesine katıldık. Hüdapar ve M H P ziyaretlerimizle toplumsal barışa verdiğimiz önemi gösterdik. Bu anlayışın bir yansıması da Güvenlik Korucuları Şehit ve Gazi Aileleri Federasyonu ile kurduğumuz güçlü bağdır. Şehitlerimizin ve gazilerimizin emanetlerine daima sahip çıkıyoruz. Bu topraklarda acı da sevinç de paylaşılır. Biz de kimi zaman bir taziye evinde yüreklere dokunduk, kimi zaman bir düğün evinde mutluluğa ortak olduk. Çünkü biz, halkımızın derdiyle dertlenen, sevinciyle sevinen bir anlayışın temsilcisiyiz. Orta Doğu Anadolu Koordinatörümüz Sayın Mustafa Alkayış'ın katılımıyla İl Yönetim Kurulu istişare ve değerlendirme toplantımızı gerçekleştirdik.
İl Başkanımızın riyasetinde M K Y K üyemiz Sayın Fahrettin Yahşi'nin katılımıyla haftalık olağan İl Yönetim Kurulu toplantımızı gerçekleştirdik. İl Başkanımız Abdulahat Arvas'ın başkanlığında, İl Koordinatörümüz Mehmet Erdoğan'ın katılımıyla il ve ilçe teşkilatlarıyla toplantı yapıldı. Filistin'i anma programına katılarak kardeşliğimizi ve dayanışmamızı bir kez daha ifade ettik. Destek amacıyla düzenlenen kermeste yer aldık, bir ekmeği, bir duayı paylaştık. yirmi üç Nisan programına katılarak çocuklarımızın bayram sevincine ortak olduk. Toplumsal barışı önceleyen bir anlayışla çözüm sürecine dair düşüncelerimizi anlattık. Barışın diliyle konuştuk, kardeşliğin sesini duyurduk. Erzurum'da düzenlenen Yerel Yönetimler Başkanlığı grup toplantısına katıldık. Deneyimleri paylaştık, ortak hedefler için fikir alışverişinde bulunduk. Aynı anda, aynı heyecanla on üç ilçemizde eş zamanlı olarak ilçe başkanlarımız ve AK Parti teşkilatlarımız sahadaydı. Esnaflarımızı, vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Her kapıyı çaldık, her eli sıktık, her gönle dokunduk. Dertleri dinledik, talepleri not aldık. Çünkü biz, milletimizin sesi, Van'ın her köşesinde hizmetin iziyiz.
Biz sizleri çok seviyoruz.
Tu bûye ku biratî tine bîra me. Li ser ser û ser çavan Erdoğan. Tu bûye ku serdanî ji bo aşîtî. Ku bin ve kuşteynukan Erdoğan.
Tu bu ava ku bendarê da hilweşan.
Li ser ser û ser çavan Erdoğan. Tu bûye ku reya relawetî bû. Ku bin ve kuşteynukan Erdoğan.
Biz de bu bayramda sadece ziyaret etmedik, gönüllere dokunduk. Huzur evinde büyüklerimizin duasını aldık. Şehit ve gazi ailelerinin yanında minnetle durduk. Engelli kardeşlerimizle bayram sevincini paylaştık. Polislerimizi görev başında ziyaret ettik. Valiliğimizin geleneksel bayramlaşmasında halkımızla kucaklaştık. Durumu iyi olmayan vatandaşlarımızı evlerinde ziyaret ederek yardımlarımızı ulaştırdık. Sivil toplum kuruluşlarımız ve teşkilat mensuplarımızla omuz omuza, dayanışma içinde bir bayram yaşadık. İl Başkanımız Abdulahat Arvas'ın öncülüğünde, milletvekilimizin katılımıyla, ilçe başkanlarımız, il yönetim kurulu üyelerimiz, kadın kolları, gençlik kolları, belediye meclis üyeleri, mahalle başkanlarımız ve teşkilat mensuplarımızdan oluşan yaklaşık yüz elli kişilik güçlü bir ekiple Saray ilçemize bağlı yirmi üç kırsal mahalleyi ziyaret ettik.
AK Parti Van İl Başkanlığımız tarafından milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız ve yürütme kurulu üyelerimizin katılımıyla genişletilmiş değerlendirme ve istişare toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda hem geride bıraktığımız sürecin kapsamlı bir analizi yapıldı, hem de önümüzdeki döneme dair yol haritası belirlendi. Her adımı istişareyle, her kararı ortak akılla alıyor. Van'ımıza en iyi hizmeti sunmak için omuz omuza çalışıyoruz. beş yüz kişilik dev kadroyla Özalp'taydık. İl başkanlığımızın öncülüğünde il ve ilçe teşkilatlarımız, kadın ve gençlik kollarımız, mahalle başkanlarımız ve tüm teşkilat mensuplarımızla birlikte Özalp ilçemizin tüm mahallelerini karış karış gezdik. Kadın kollarımızın güçlü katılımıyla gerçekleştirdiğimiz bu kapsamlı çalışmada kapı kapı dolaşarak vatandaşlarımızın evlerine misafir olduk, gönüllerine dokunduk. Sorunları yerinde dinledik, talepleri tek tek not aldık. Bu bayramda da geleneğimizi sürdürdük. AK Parti Van İl Başkanlığı olarak teşkilat mensuplarımızla geleneksel bayramlaşma programında bir araya geldik. Aynı sofrada buluştuk, aynı duaya amin dedik. Güçlü teşkilat yapımızla, birlik ve beraberlik içerisinde Van'ımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin, Van'a bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. İl başkanlığımızda teşkilatımızla buluştu, eğitim vizyonumuzu paylaştı. Gençlerle, öğrencilerle, öğretmenlerle bir araya geldi. Kültürel etkinliklere katıldı. Eğitime, gençliğe ve geleceğe dair umut veren bir gün yaşandı. Vanspor'un önemli mücadelesi için Vanlı hemşehrilerimize yedi otobüs tahsis ederek bu heyecana hep birlikte ortak olduk. İl Başkanımız Kızılcahamam'da düzenlenen il başkanları toplantısına katılarak bölgenin sorunlarını ve çözüm önerilerini masaya taşıdı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yüz yetmiş ikinci genişletilmiş il başkanları toplantısına katıldık. Dünya Kahvaltı Günü'nde kurulan sofralarda gönüller bir araya geldi. Kahvaltının birleştirici gücüyle dayanışmayı ve paylaşmayı hep birlikte yaşadık. Her hafta yürütme kurulumuzla, yönetimle ve ilçe başkanlarımızla bir araya geldik. İstişare ettik, yol haritamızı birlikte belirledik. Çalışmalarımıza yön vermek için on beş farklı komisyon kurduk. Çünkü biz sözü sahaya taşıyan, görev bilinciyle hareket eden bir kadroyuz.
Teşkilat demek, istişare demektir. Bu anlayışla on üç ilçemizde danışma meclisi programları düzenledik. Sahadan gelen sesi dinledik. Ortak akılla yol aldık. İmar uygulamaları, kentsel dönüşüm çalışmaları ve sivil toplumla kurulan güçlü diyalog. Tüm bu adımları il başkanlığımızın öncülüğünde hayata geçiriyoruz. Şehrimizin geleceğini birlikte planlıyor, ortak akılla şekillendiriyoruz. altmış yıllık bir hayali gerçeğe dönüştürüyoruz. Saray Örenburç Göleti'nin ilk kazması vuruldu. Bölge tarımı için tarihi bir adım atıldı. beş yüz doksan üç hektar tarım arazisi suyla buluşacak. İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın katılımıyla beş yüz kırk üç aile yeni yuvalarına kavuştu. Kura çekimi ve anahtar teslimiyle sevinç dolu anlara tanıklık ettik. AK Parti olarak sadece ev değil, umut ve güven inşa ediyoruz.
Geçmişiz biz.
Birlik olduk, yollara çıktık, gönüllere dokunduk, umutlara ses olduk. Yatırımlarla, projelerle, ziyaretlerle her köşeye hizmet götürdük. Bugünü ihmal etmeden yarını inşa ettik. Bu şehir için, bu millet için durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü biz aynı inanca, aynı sevdaya, aynı yola baş koyduk. Bu kutlu yürüyüşün lideri, milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'ın izinde. Van için, memleketimiz için, Türkiye'miz için durmadan çalışmaya devam edeceğiz.
Her zaman jî em li cem we ne. Çünkü yekî ku pehlewan, yekî qehreman, yekî vicdanlî xweyî îman Recep Tayyip Erdoğan pîşiya me ye.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.